Oraya koy, çekiştirmiyorum. Yere koy abi.
Arkadaşlar merhaba. Bugün amcamın kümesini ziyaret edelim dedik. Amcam dönek besliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bir şey söyle.
Ee, yakın zamanda kümese bir hastalık vurdu arkadaşlar.
O peki çık çıkarılabilir mi abi eşeğinde?
Ee, normalde bir kırk taneye yakın bir kuş vardı gördüğünüz bu kümeste. Ee, yakın zamanda dediğim gibi bir hastalık vurdu kümese ve çoğunu kaybetti amcam. Bu kadar kaldı şimdilik. Çatıda da var birkaç tane. Yani toplam bir on beş tane falan bir kuş var şu an. Totalde beslediği.
Değiştirip
Böyle de bir tamamen el yapımı bir çok tatlı güzel bir kümesi var. Şu şekilde göstereyim.
Bundan çıkaracağız kabloyu.
Adam bunu monte ederken nasıl etmiş amca bunu?
Oğlum onların makineleri değişik.
Kuşlar şu an tok arkadaşlar. Amcamın kaçakla falan bir işi olmadığı için
Geliyor ya, hibe etmek istemiyorum yani.
genelde aç bırakmaz kuşları. Sabah akşam sadece bir uçuruyor. Onun dışında kuşlar e, kümeste, gördüğünüz bahçede e, tamamen doğal bir şekilde burada geziniyorlar.
Aa yapsana bana bir tane.
Şu şekilde göstereyim. Yavrular var arkadaşlar. E, şurada yukarıda da yavrular var. Yavrumuz var. Burada kırmızıların altında bakayım yumurta mı var? Evet, yumurta var. Bu şekilde e, akkol ve kırçıllı döneklerimiz var. Burada da bakıcımız var arkadaşlar. Bir tane garga. E, baskayla eş. O da şu an muhtemelen döneklerin yumurtasına yatıyor. Şöyle kaldırayım. Yavrum var. Evet, kalkmıyor. Evet, yumurta var arkadaşlar bunda da. Geliyor yani alttan e, devamlı olarak yumurta yavru geliyor. Şöyle bir dışarıya çıkartayım kuşları. Bahçede bakalım bir de. Şöyle kırmızı yavrumuz var arkadaşlar, uçmaya hazır. Burada gene bir akkol yavrumuz var. Burada gene hatasız bir döneğimiz var. Evet, kümesimiz böyle. Kuşlar da böyle arkadaşlar. Sadece sabah akşam uçuyor kuşlar dediğim gibi. E, şu an toklar zaten. Amcamın kaçakla bir işi olmadığından dolayı kuşlar aç kalmaz genelde.
Salla başlarla işi yok.
<clears throat> Şöyle göstereyim. Şu an uçar mı amca kuşlar? Uçurdun mu yakın zamanda? Gerçi sabah uçurdun ama.
Uçar uçar. Uçar. Onu bir dahaki videoda göster.
Şu an daha yeni uçurdu arkadaşlar kuşları. Dönek kuşu bilen bilir. Öyle yedi yirmi dört uçan bir kuş değil.
Yakın zamanda ne zaman hastalık vurmuştu amca senin kümese?
Bir ay önce.
Bir ay önce hastalık vurdu arkadaşlar. Şu an bir on beş yirmi tane kadar bir kuş var. Yani normalde otuz tane yakın kuş vardı kümeste. Ama hastalıkta yani bayağı bir on on beş tane de on tane falan öldü değil mi? on tane falan öldü arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten İzmir'den geldiği söyleniyor hastalığın. Şöyle bir kaldıralım bakalım ya. Kuşların hepsi dönüşlüdür arkadaşlar bu arada. Şöyle uçarlarsa ama uçmazlar muhtemelen.
Sarı eseri atlattı mı amca ya?
Ya
Yerimiz böyle arkadaşlar, yani pek bir uçurma gibi bir şansımız burada fazla olmuyor ama sabah akşam uçuruyor zaten amcam. Sabah akşam attığında direkt ıs-, ıslıksız, kovalamacısız bir şekilde kuşlar uçar yani. Akşama doğru tekrardan bir tane daha video çekeceğim. Uçarken göstereceğim kuşları. Şimdilik böyle bir tanıtım videosu olsun arkadaşlar. Akşama doğru akşama doğru tekrardan uçuracağız, döndüreceğiz. Erkeğin güzelliğine bak ya maşallah.
desene oğlum hepsi kendi yavrusu.
Bu arada arkadaşlar amcamın da dediği gibi hepsi bu kuşların, yani şu an yerde gördüğünüz kuşların nereden baksanız ee, iki takımı falan dışarıdan alınma. Geri kalan hepsi kendi yavrusu. Yani şu kırçıllı dönek olsun, ne bileyim arkasındaki erkek olsun, şu sarı olsun, hepsi kendi yavrusu. Kırmızı zaten daha yavru, uçmaya hazır. Hani çoğu amcamın kendi yavrusu yani dışarıdan alınma bir kuş yok bu-, burada şu an.
Yakalama kuş yok yani, yakalama yok.
Yakalama yok aynen amcamın dediği gibi. Zaten kaçakla falan bir işimiz yok burada. Tamamen zevkine öyle bahçede geziniyorlar. İşte, e, sabah akşam uçurursak uçuruyoruz. Burada yani para verilmiş alınmış bir kuş yok arkadaşlar. Hepsi kendi yavrusu. Şu yere inen akkol gene ilk kuşlarından hatta. Hepsinde amcamın kendi isim markası vardır yani. Şu şekilde dişinin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Boyları postları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani anlatmaya zaten gerek yok. Hepsi tek bir soydan gelen kuşlar.
Arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi akşam tekrardan kuşları uçuracağız. Ee, şöyle şu şekilde havada yere alırken dönerken çekmeye video çekmeye çalışacağım video. Beğenip abone olmayı unutmayın.